Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Evolve diye bir oyun oynayacağız. Evet, bu oyunda bir bakteriyiz. Benim DNA'm 27, 5 ya da 6 diye başlıyorduk. Ama 27 DNA oldum diye şeyim. Ben şu an iyi şeyler yapacağım. Şu mover hızımızı arttırıyor. Onun bir gelişmiş hali de şurada Fleklum. Daha hızlı. Burada Builder var. O favorim. Builder. Şöyle iki yana Builder koyalım. Nerede Builder? Ha. Şunu da şuraya koyalım. Aslında jet de koyabilirim. Evet, şu an iki tane mi koyabiliyorum? Bir tane jet oluyor, tamam. Bak. Pat pat. Nerede Mender? Heh, buradaymış. Öldüğümde 5 TL'm gidecek. Aa, durun, bir şey unuttuk. Bunları koymayacağız. Mender'ları. Bu arada özel server yapmayı denedim de olmuyor. Adamı... Vış. E bu da şu ortadaki şey ne derseniz o göz. Oh! Yiyemedim ya. Bu arada Builder'da olduğu tarafa şey bırakıyor. Bina. Engelliyor yani. Ama kırabiliyorlar. Evet, her yemek yediğimizde DNA'mız şey oluyor. Biraz daha gelişiyor. Yalnız DNA geldiğinde oyun bize haber veriyor, haberiniz olsun. Uf. Açım. Hayır, açım ha. Bunları yemeden açlığımız doymuyor. Ye şunu. Ye. Aa! Nam nam. Bir DNA kazandım. Hemen eve gidelim. Bu da aç olunca canımız gidiyor. Yavaş yavaş.
<coughs> Evet. Neyse durun. Bir şey yapacağım. Hop. Şöyle yan yana şöyle bir şey yaptığımızı bilmiyorduk. Starfish mi? Ha. Woohoo! Daha yemek yiyemiyoruz biz de. Yok, bu olmaz. Joat. And 28'lik bir şey yok mu ya?
O kadar detaylı anlatmasam.
Ama detaylı sordu. Ben detaylı sordum. Ondan sonra
Edit diyelim.
Hanımefendi hayırdır? Dedi ki pardon erken mi vardı?
Sadece ölü canlıları yiyebilirim. Bu da olmaz. Cık olmaz bu. Ya cık olmaz. Dur, ne yapıyorum ben ya? Ev git.
Aşkım kütüphanede tanıştık ya.
Trommel. Kaçta bitiyor?
Açılış eğlencesi.
Oha.
Açıldı İlham Kütüphanesi değil mi? Evet. Nasıl eğlenceli o gece? Ya bizim kız da o zaman bilgi sarhoşuydu ya. Oyuna mı geçsek?
Hiçbir şey yiyeyim metre. Bu ölünce DNA kaybediyoruz. Belki göstermiştir. O yüzden ölmemeye çok dikkat edin.
Ay pamuk gibi. Pamuk gibi. Ay maşallah.
Şöyle yapalım. Dur, ters oldu.
Ve devam edeyim.
Bap. Bap. Builder, builder, builder. Şu builder olmadı. Tamam, şimdilik böyle iyi. Pek işe yaradığı yok. Dur, bu şekilde yemek yemeyi deneyelim. Aa, böyle daha güzel oluyormuş, tamam. Şurada ortadakini kaldır. Bak bak. Patlat. Pa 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 pa. Feeder mı? Hiçbir şey anlamadım. O yüzden koymayacağım.
Rahmet kucağında
Mi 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 mi.
Hayır baba bak mevcut bir şey yani. Allah Allah anne şuraya otur oğlum oyun hazır zaten sen neyin peşindesin ya?
Ortaya ne koyabiliriz? Ortaya da bizi koruyacak bir şey koyalım. Şöyle yanları şundan. Ortaya da şundan. Ha.
Evet oyunu anlatıyorum.
Hadi yok, bu olmaz.
Kulaklıkla Alman okullarını kapatacağız. Bakalım
Nerede bu var? Ha. Burada.
kaç tanesini anlatacak? 3. 5 anlatalım be. 5 kelime ne demek? Baba olmuyor. Evet aşkım oğlum heyecan olsun.
Hop.
Yüksel, aşkım yüksel, yüksel.
6. 6 geldi o zaman. O.
Yam yam.
7 geldi.
Tutamadım kendimi.
Sağ olun Allah razı olsun.
Mev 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 mev.
O zaman son kez. O.
Ya işte boy sıkıntı ya, sığıyamıyorum. Orası benim yemem. Çekil. Seni yerim vallahi. Açım biliyorum. O yüzden şunu yiyeceğim.
Bardak.
Hadi ha.
Çık odadan çık ve mutfağa gel. Bardak. Bardak.
Gerdek.
Oo.
Oo.
Aa, vallahi ben bir şey demiyorum.
Oo.
Pas. Pas. Aa, iyi kelime bakayım.
Murur murur.
Ansiklopedi. Ne? Ansiklopedi.
Heh. Güzel.
Ansiklopedi. Ya.
Bir kelime anlatamıyorsun İlker.
Ni ni bu ne lan?
İlker bizim aramızda iletişim yok mu İlker? Ha? Ben niye anlamıyorum senin iletişim benim falan.
Abo.
Sen niye bağırıyorsun bana herkesin ortasında ya?
Sakin.
Güzel, çok güzel. Harika gidiyor.
Teşekkür.
Çok iyi.
Nerede? Nerede? Jet. Bir tane jetimiz var. Onu da ağzımıza takalım.
Ben de.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın sen.
Ya.
Dur nerede?
Bak. Düşürdün beni.
Hadi.
Evet. Üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Oyunu kaybettim. Acaba diyorum yapamayacak mısın? Yok hayır yapacağım. Üçüncü oyun
Vuş. Ya boy sıkıntı ya. O yüzden küçük karakter yapın ama bayağı güçlü olsun. İncecik ama çok güçlü olsun. Bu oyunun mantığı o. Ne kadar büyük karakter yaparsanız o kadar kötü.
Göreceğiz bakalım.
Ama tabii bazıları dışarıda doğuyor. Yemekler. De bu böyle de güzel oluyormuş he karakter. En azından kuyruğum ince. Uş. Bana bakın, beni yemeye çalışan seni yerim.
Koş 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 koş.
Nam. Nam nam. Nam. Verin yemeğimi, açım ben. Hop. Uş. Ya bir DNA kazandım hadi. 30'da devam. 30'a kadar. Tabii öldürmezsin. Bu arada birisini yiyince kırmızı etler çıkıyor. Onları yiyecek özel bir ağız var. Aslında bu sarı topları yiyebilecek özel ağız da var. Ama bu hepsini de yiyebiliyor.
60 saniye içinde bu acı biberlerin hepsini yiyip topuklu ayakkabıyla evi dolaşır.
Eyvah eyvah eyvah, sıkıştım ha.
Kır makinesine pimpon topunu havaya kaldırıp
Açım.
Vallahi bunu yaparsam sadece biz verdim, eli de üstüme yapın yani öyle olur mu?
Ah.
Sen bilirsin, biz de yeni adaylara bakarız. Arkadaşlar.
Ah. Kuyruk sıkıntı.
Rica ediyorum. Tamam, çok Biricik kızınız gözünüzden bakıyorsunuz.
Ah.
Bir şey yapmayın. Tamam, gözüm kapalıyken dilini bulamıyorum, kulağım kapalıyken doğru ifade
Nem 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 nem.
Onun hem gözü olmak istiyorum hem kulağı olmak istiyorum.
Hem builder'ım var hem de jetim. Hem de hızlıyım.
Şaka yapıyorum. Arabayı alın da yeni arabası falan yaparız. Artık.
Ben o kadar böbrek alıyorum ve sen onu siliyor musun? Video kaç dakika oldu? Neyse, bu da son karakter değişimimiz. Ondan sonra şey. Siliyor ne? He, bu hızımızı arttırıyor. Daha shell daha işe yarıyor.
Lafımın üstüne geldim baba. Baboli mi? Baboliler kovalasın nasıl?
Nam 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 yesene.
9 milyar. Bu ne lan? 9 milyar.
Bu videoyu nasıl shorts yapacağım hiç bilmiyorum.
Ha, onu öyle düşünme.
Nam nam.
Nasıl düşünsün Ercan?
500 dolar gibi düşün.
500 dolar gibi düşün. Düşünemedim.
Bak gördün mü baba, TL olarak düşününce kafayı Ben dün bir rüya gördüm.
Nam nam nam.
Başka bir ailem vardı benim, depresyona girdim.
Nam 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 nam.
Girmedim değil mi? Ben bu çocuğu gördüm de niye sevmedim
Nam.
Baba bir bak hesap olamam. Aa, evet. Başkalarının evlatları
Bana bak, seni yutarım. Aa, 10 tane yemek yiyebiliyorum artık. Üste baksanıza.
Sus be anne, sus. Hep beni sen yaptın böyle. Haksız mıyım baba?
Nam nam.
Ama evlat işte
Nam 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 no.
Vuş.
Çok çok enteresan bir tekniği var çocuğun ya.
Fırrıtata.
Gibi oluyor böyle bir harakiri yapıyor.
Nam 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 nam. Bir DNA daha kazandım. Yapabildiğim kadar çok DNA kazanacağım bu sefer.
Vallahi yok ya.
Nam nam.
Efsanevi bir şey. Çağ dışı bir şey ya.
O mavilik.
En çok ihtiyacımız olan şey. Sana aylardır
Bakın şu mavi şeyi yediğinizde size direkt bir DNA veriyor.
Şuna bak, kıçımızda var 40 tane yama seni aldı çabuk. Ne lan bu?
Nam. Nam. Gördünüz mü? 2 DNA arda arda kazandım resmen.
Çok affedersin abicim, çok pardon.
Hadi 40'a kadar buradayız. 40 yapana kadar buradayız. Eyvah. Yine mi ya?
Paraya para denilir baba. Herkes kuyruk olacak.
Biraz büyük düşün hayır.
Büyük düşünüyorum. Kocaman.
Aga şuradan azıcık bir şey alıyorum. Hakkınızı helal edin.
Sadece donumuz kalıyor. Ya baba öyle değil ya. Bunu yutma.
Aga şunu ben yiyorum.
Hadi getir. Geldim anne.
Ben yiyorum şunları aga. Yiyorum. 40 olduk. Vallahi 40 olduk. Vihi. Vihi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 40 olduk. 40 olduk. Evet arkadaşlar 40 olduk.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Şu ikisini de şey yaparsak giderelim.
Arkadaşları. Benim beynime.
Şu biraz fazla. Bu da oyundan çıkınca şeyler oluyor. Bunu tekrardan yapmak zorunda oluyorsunuz.
Oğlan sana çekmiş demek ki.
Evet. Kendimi koruyamayacağım ama hızlı olacağım için kendimi korumuş gibi olacağım.
Temassızlık var ya.
Evet, 8 DNA gidiyor. Vuş. Eyvah. Sıkışabiliyorum. Sıkışabiliyor muyuz?
Bence genç gösteriyor.
Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. O zaman da hepinize görüşürüz. Bunun.